iki bin yirmi beş yılı Birleşik Arap Emirlikleri Abu Dhabi'den herkese selamlar. Şöyle Marriott Otel'in önünde açılış yapmış olduk. Aslında açılışı Şeyh Said Camisi'nin içerisinde yapmıştım. Fakat güvenlik e, sessiz olan bütün görüntüleri sildi. Aynı zamanda çöp kutusundan da boşalttı. Öyle bir e, prosedürleri varmış güvenlik amaçlı. E, yapacak bir şey yok. O da onların kuralı. Şimdi e, Abu Dhabi'nin ikinci büyük alışveriş merkezi olan Al Wahda Mall'a gideceğiz. Bakalım oradaki fiyatlar nedir, ne, nasıldır, Türkiye'ye göre uygun mudur, değil midir diye. Bu ikinci büyük A V M. Birinci büyük A V M ise Yas Adası'nda. Orası biraz ters geldi. Oraya gidemedim. Zaten burası da bayağı büyük. İçeride dört yüz yirmi tane alışveriş merkezi var. Şimdi aynı zamanda böyle bir ufak da giriş yapmış olalım. Hani Birleşik Arap Emirlikleri nedir, nasıl kuruldu diye. Tabii tarih dersi vermeyeceğim. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar bu bölge İngiltere himayesi adı altında. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İngiltere bu bölgeden çıkmaya karar verdiği zaman, e, burada hani aslında emir ama dönemin toprak ağası da diyebiliriz. Dönemin toprak ağası olan yedi tane emir bir araya gelip Birleşik Arap Emirlikleri'ni kuruyor. Ve ilk devlet başkanı da Abu Dhabi'nin, e, emri olan Şeyh Said ilk, de, ilk devlet başkanı oluyor. Burada seçim falan yok. Burada federal bir monarşi sistemi var. Ee, hani gelenek gereği, e, sıradaki devlet başkanı her zaman Abu Dhabi'nin emri olmuş oluyor. Yani burada böyle halk seçime falan girmiyor. Ve işin gerçeği şöyle de bir şey. Ee, Hindistan'dan sonra bana burası çok iyi geldi. Geniş yolları, korna sesi yok, yerler tertemiz. Yani ben, e, Birleşik Arap Emirlikleri'ni böyle zannetmiyordum. Mimarisi falan müthiş. Hani uçaktan gelirken, e, gördüm. Çok nizami, çok düzenli bir plan var yani. Geliş yüksel gelişmiyor şehir. Bakın bir tane korna sesi yok ya. Yerde bir tane çöp yok. Yani hakikaten şaşırttı. Bizi hoş karşıladı Abu Dhabi. Vallahi arabalar falan şey. Hani böyle her yerde Ferrari'ler, Porsche'ler, e, yok ama çok nadir gözüküyor. E, genel olarak arabalar S U V şeklinde. E, Toyota ve Mitsubishi ağırlıkta. E, arabalar diri. Öyle çok eski araba yok. Yani şöyle baktığım zaman ortalama, e, yaş, araçların yaşı böyle beş altı gibi. Çok eski araçlar görmüyorum burada. Burası da A V M'nin içi. Hemen Birleşik Krallık bayraklarını asmışlar böyle. Ya bunlar İngiltere hayranlığından kurtulamıyor bu devletler ya maalesef.
Şimdi günün yorgunluğunu atmak için geceden beri uykusuzum. Starbucks'ta başlayalım. Bakalım Starbucks'ta fiyatlar neymiş? Böyle yavaştan başlayalım. Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırabilmem için Starbucks haricinde başka kafe olmadığından dolayı, e, yani belki vardır ama hani hem Türkiye'de hem burada olan illaki kafeler vardır. Ama yakın civarda veya en azından bu A V M'de Starbucks dışında başka kafe olmadığından dolayı buraya geldik. Şimdi orta boy Americano aldım. on sekiz e, dirhem. Bugün itibariyle on sekiz dirhem yüz doksan iki T L'ye tekabül ediyor. Hatta fotoğrafını da çektim diğer şeyleri. Onu zaten yayınlarım. Mesela burada cappuccino küçük boy on yedi dirhem. Açıklamalar kısmına, daha doğrusu hemen şu köşeye şey yazarım. Yani on dirhem kaç T L hesabını yaparım. Neredeyse iki katı fiyat var. Starbucks'taki fiyatlar iki katı civarı. Yeme içme zaten pahalı olduğunu biliyordum. Ee, ama bu kadar pahalı olacağını tahmin edemiyordum. Bakalım birazdan dondurma falan da alırız belki. Yukarıda e, teknolojik ürünlerin satıldığı mağazalar var. Şimdi yavaş yavaş oraya doğru gidelim. iPhone on altı Pro Max fiyatı iki yüz elli altı gigabaytı dört bin altı yüz dirhem. O da kırk dokuz bin T L yapıyor. Türkiye'deki fiyatı yüz bin lira civarı. Bu iPhone on altı Pro üç bin sekiz yüz dirhem. Ee, yaklaşık kırk bin lira yapıyor. Yani iPhone'lar yarı yarıya ucuz burada. Kesinlikle bütün modeller yarı yarıya ucuz. Yani bütün telefonlar yarı yarıya ucuz. Şimdi iPhone mağazasındayım ben. Burada MacBook Pro on dört inç M dört yazıyor. Şurada ışık parladığından belki göremezsiniz de M dört. on iki core'u sekiz bin beş yüz dirhemmiş. Valla Türkiye'deki fiyatlarına baktım. İnternetten de anlamadım ya. Bir sürü fiyat çıktı. O yüzden MacBook'u bilen, kullanan arkadaşlar anlar. Şunlar direkt fiyatı. iki bin yirmi beş model M dört sekiz bin beş yüz, on dört core olan da on bin yüz yetmiş dokuz dirhem. Valla tabii her mağazada çekim yapamıyoruz. Yani izin vermiyorlar. Hoş da olmuyor. Yani müşteriler oluyor. Onları rahatsız etmiş oluyoruz. Ee, yani telefonlar uygun. Yani onun haricinde böyle çok şey denk gelmedi. Bakalım bir Adidas, Nike bulabilirsek. Yani oradaki ayakkabı fiyatlarına bakalım. Gerçi ayakkabı fiyatları da çok değişken oluyor. Yani indirim sezonu, sezon dışı bilmem ne muhabbetine. Bakalım bir Nike veya Adidas veya Puma varsa oraya doğru gidelim.
Bu, bu Araplar harcamayı seviyor vallahi. Şöyle bir ayakkabı var, Adidas'ın Ultra Boost. Tabii modelini falan bilmiyorum da artık. altı yüz yirmi dokuz dirhem. Yani o da altı bin altı yüz liraya falan tekabül ediyor. PlayStation beş Digital Edition. Bir tane joystick var. Normal fiyatı bin dokuz yüz dirhemken bin dört yüz doksan dokuz dirheme düşmüş. O da on altı bin T L falan yapıyor. Digital Edition. Şimdi az önce Watson'a girdim. Watson fiyatlarını karşılaştırdım. Böyle üç beş tane ürün, bildiğim ürünün fiyatlarına baktım. Şu argan yağlı şampuanlar var. Türkiye'deki fiyatı altı yüz liradan kampanyalı olarak üç yüz altmış liraya düşmüş. O şampuanların normal fiyatı burada otuz dirhemdi. Yani otuz iki T L'ye falan denk geliyor. Şey, üç yüz yirmi T L'ye denk geliyor. Yani şöyle diyebiliriz. Kozmetik ürünler yüzde on civarı Türkiye'ye göre daha uygun. Madem A V M'den gidiyoruz, A V M'nin içerisinde bulunan Popeyes'in fiyatlarına baktım. Orada yiyecektim de pahalı geldi. Türkiye'de yüz seksen beş T L'ye satılan tavuk menü sandviç şeklinde. Ee, burada yirmi sekiz dirhemdi. O da yaklaşık üç yüz T L'ye tekabül ediyor. Bakalım daha uygun bir yer bulabilecek miyiz? Vallahi yine Pizza Hut uygun geldi. McDonald's falan pahalı. Yani ciddi anlamda Türkiye'ye göre yüzde seksen daha pahalı. Orta boy menü aldım. sekiz dilim pizza, patates içecek. Şöyle bir şey. otuz dört dirhem. üç yüz yetmiş üç yüz seksen T L'ye geliyor. Bence gayet mantıklı. Bir tane alabiliriz. Teşekkürler. Şimdi ablayla biraz muhabbet ettik de burası Birleşmiş Milletler gibi. Her ne kadar Birleşik Arap Emirlikleri'nde olsak da çalışanlar hep farklı ülkeden. Nepal. Bak, ne? Sri Lanka. Pakistan. And he? O Nepal. Nepal'den. Sri Lanka, Nepal, Pakistan. Böyle çalışanlar hep yabancı ya. Şey çok, Afrikalı da çok. Garibanları toplamışlar. Alt tarafta çalıştırıyorlar işte. Vallahi, e, biraz uygundu bence. Eğer Birleşik Arap Emirlikleri'ne gelirseniz Pizza Hut en uygunu. Kesinlikle en uygunu.
Vallahi gün batımı olmasına rağmen böyle yerden saç kurutma makinesi gibi hava vuruyor yüzüme. Yani yandı, kavruldu. Ee, vallahi ilk defa bir Arap ülkesine geliyorum. Hani beni şaşırttı. Yemin ediyorum çoğu Avrupa şehrinden daha iyi. Yani başta da söyledim ya. Ya imar ve mimar konularında bence adamlar olayı aşmış. Gürültü yok. En güzeli. Kaldırıma park eden araba yok ya. Kaldırıma park eden araba yok. Korna çalan yok. Yere çöp atan yok. İlla ki vardır da hani göze çok gözükmüyor. Ee, böyle sokakta sigara içmek falan yasak. Bir de şeyi de söyleyeyim. Yani burası her ne kadar Arap ülkesi olsa da tamamen hani modern bir anlayışla yaşam tarzı sürüyorlar. Kimse kimsenin giyinişine karışmıyor. Dünyanın her yerinden gelen burada yerleşik insan var. Yani sokakta yürüdüğünüz zaman Amerikalısı, Çinlisi, Japonu, Türk'ü, ne bileyim işte İsveçli, Almanı burada görüyorsunuz. Yerleşik insanlar var. Ya Dubai, daha doğrusu Birleşik Arap Emirlikleri bence bir marka olmuş. Yani bunu da hak etmiş. Hatta böyle dünyaca tanınmış ünlü markalar mağaza açmazsa kendini ispatlayamamış oluyor. Neredeyse bütün o lüks dediğimiz, ünlü dediğimiz, uluslararası dediğimiz markaların hepsi bir şubesi, bir işi var. Ki o yüzden dolayı bizim de böyle Nusret'tir, e, C S Burak mıydı neydi? Yani onun gibi böyle bazı işletmeler burada açmasının sebebi aslında para kazanmaktan daha çok uluslararası piyasada isim yapmak, reklamını yapmak, işte ben de buradayım demek için buralarda şubeleşiyor. Gelirseniz muhakkak iki üç kişi gelin, iki üç arkadaş gelin, araba kiralayın, arabasız bir yere gitmeniz mümkün değil. Hem grup gelirseniz hem ulaşımı hem konaklamayı paylaşacağınızdan dolayı daha uygun fiyata getirmiş olursunuz gezinizi. Şimdi burası normal bir otopark. İşte arabalar genelde böyle. Bu tarz arabalar. Yani ben şu ana kadar bir tane Ferrari gördüm, bir tane Lamborghini gördüm. Onun haricinde çok lüks araç görmedim. İlla ki var tabii ki de. Bakın şimdi otobüs duraklarında bekleyenler genelde böyle Nepalli, işte Pakistanlı, Filipinliler, Afrika'dan gelenler. Bunlar burada alt tabakada çalışıyor. İşte güvenlik, temizlik, restoranlarda. Buranın yerleşik insanı, yani gerçek e, Arap Emirli insanlar veya yurt dışından gelenler, onlar arabada, onlar iyi yerde. Bir de ben gibi böyle gariban turistler işte toplu taşıma kullanıyor. Şimdi bir de <clears throat> medeniyet testi edelim bakalım be. Yaya geçidinden geçeceğiz. Araçlar yol verecek mi, vermeyecek mi?
Vallahi verdi. İyi, güzel. Bir de şuradan geçelim. Bakalım verecek mi? Abi sen yayayı kapattın ama ya. Gerçi. Bir de bakın. Ya şu işin güzelliğine bakın ya. Esnaf kaldırımı işgal etmiyor. Bak hiçbir şeysi yok. Ya şuna bir çare bulsunlar artık ya. Esnaf dükkanından dışarı çıkmasın. Yok böyle sundurma koyayım, bilmem ne yapayım. Bahçe alanını işgal etmesin ya. Ya bunlar ufak ama medeni şeyler, medeniyet göstergesi bunlar. Kaldırım işgal etmek nedir ya? Bahçeyi kafeye çevirmek nedir? Şimdilik bu kadar. Dikkat edin kendinize. Birleşik Arap Emirlikleri. Selam. Abu Dhabi'den herkese selamlar. Görüşmek üzere. Say selam söyle. Dubai. Very best place. Take care abi. Fine. Bye bye. Bye bye.